Fatih Terim kaptanlığında 14-15 sene şampiyon olamayan Galatasaray, o dönemlerde Ali Uras'ı federasyon başkanlığına getirerek tabiri caizse gusül abdesti almıştır. Akabinde Denizli, Malatya maçları, sonraları 8-0'lık maçlar falan derken bütün sistemi kendileri kurgulamıştır. Ergün Gürsoylar, Yurdaşen Karaaslanlar, Adnan Polatlar, Haldun Üstüneller. Bu derin camianın futbol piyasasına sürdüğü, operasyonlarında kullandığı nadide saha elemanları olarak bilinir. Bunların Türk futbolunun en çok içine ettiği dönemler Mesut Yılmaz, Mehmet Ağar, Haluk Ulusoylu karanlık dönemlerdir. Keşke örtülü ödeneğin örtüsü açılsa da Galatasaray'a akıtılan mamaları görsek. Ulusoy'u söylemeye gerek yok zaten. Keza kendisini konu aldığım Haluk Ulusoy'un Yıldız Operasyonu isimli videomdan inceleyebilirsiniz. Tarihin gelmiş geçmiş en amigo federasyon başkanlarından birisidir. Velhasıl kelam, bu camianın kökleri sağlamdır. Fransız ketenpere ve sinsilik kültürleri iliklerine kadar işlemiştir. Tarihten kolay kolay kimse silemeyeceği aşikardır. 1932 yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 10. yılında Türkiye Ligi'nde şampiyon olan Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'a fark atmıştı. İstanbul Ligi'ni şampiyon bitiren Fenerbahçe, İstanbul'u temsilen İzmirspor'la Türkiye şampiyonluğunda final maçına çıkacaktı. O seneki TFF'nin içinde bulunan Galatasaray Liseliler baskı yapıp ligleri ertelemeye çalıştılar. Uzunca bir zaman şampiyon olamayan ve Kurtuluş Savaşı'ndan sonra üzerlerine yabancı takım olarak bir ad yapıştırılan Galatasaray, liglerde her sene geriye düştükçe sıkıntı çıkarıyor. Hatta bu sıkıntı o zamanlardaki Beden Terbiye Müdürlüğü Başkanlığı'ndan ortak bir açıklama gelerek Galatasaray üstündeki negatif yaklaşımları temizlemek istiyorsa Türkiye şampiyonu olsun açıklamaları yapıldığı bile iddia ediliyor. Maçın ilk dakikalarında hakemin sakatlanması üzerine yedek hakem talep etmiş fakat Galatasaraylı yöneticiler İzmirspor'un başkanına ve oyuncularına yedek hakem Fenerbahçelidir, haberiniz olsun haberini paylaşmışlardır. Bu yüzden maç ertelenmiş ve TFF'nin akıl almaz baskısı yüzünden Türk lig tarihlerinde ilk defa gerçekleşen yabancı hakem talebi oluşmuştur. Yabancı hakem Marek ile final maçına İzmirspor'un karşısına çıkmıştır. Ve maçın sonucu Fenerbahçe 8, İzmirspor 0.